Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte başlıklarını anladığınız gibi ellerim bağlı, yani ellerim kapalı challenge'ları yapmaya çalışacağım. Ellerim kapalı challenge'ları yapmaya <laughs> çalışacağım. O zaman ilk challenge'ımla başlayalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Ben neden video atmadın diye sorarsanız hava çok soğuk olduğu için atamadım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hava güneşli, soğuk değil ve bir ihtimalle de öyle olacak, devam edecek. İnşallah devam eder. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk challenge'ıma geçelim. Evet arkadaşlar, birinci challenge'ım bir tanecik, Allahu Ekber. Arkadaşlar dediğim gibi kötü yasladığım için düşebilir her an. O yüzden arkadaşlar nasıl çizeceğim şu anda söz konusu. Arkadaşlar bence ay çok güzel çiziyorum. Bozduk. Arkadaşlar ay çizemiyor. <laughs> Arkadaşlar çizilmiyor ya. Çok kötü oldu ya. Ben buna kendime arkadaşlar 0 puan veriyorum yalnız. Şu an bakar mısınız? Ya şuralarına bakın arkadaşlar. Bu çizgilerin uzunluğu nedir ya? Hemen arkadaşlar ikinci challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci challenge'ım ise kravat takmak. Ve arkadaşlar bu çok zor olacak. Ay atıyorum. Çünkü süreli arkadaşlar. Yanımda bir telefon var. Onun 7 saniye süresi var. Ve ben bunu takmam gerek arkadaşlar. Başlatıyorum. Dolduğunda da bırakacağım. Hadi bakalım. Hadi. 3, 2, 1 başla. Allahu Ekber. Doldu. <laughs> Ya güzel olmuş bence arkadaşlar. Niye tak kötü değil. Arkasına bir bakar mısınız arkadaşlar? Arkasını ben göremeyeceğim. Şu an görüyor musunuz onu da bilmiyorum. Hemen bence başardım. Başardım yani. O zaman üçüncü challenge'ımıza, yani çok zor bir challenge'a hemen geçelim. Arkadaşlar üçüncü challenge'ım çok zor demiştim ve gerçekten çok zor bir kağıt yırtmak. Yani nesi zor diyeceksiniz ama arkadaşlar bakın iki elle kesinlikle şu an arkadaşlar zorluyorum. Bakın şu kadar koparabildim. Arkadaşlar bu çok zor olacak. Kesinlikle kopmuyor. Aa.
Ama hepsini arkadaşlar biraz daha bölmem lazım. Hadi bölüyorum, bölüyorum, bölüyorum. Taktiği öğrendim. Ay arkadaşlar yine takıldım. Heh. Böl, böl. Böldüm, tamamdır. Tamamdır. O zaman diğer challenge'a geçelim. Arkadaşlar diğer challenge'ım yine 7 saniyeli. Bu pis yani neyse bu. Bunu yıkamam gerek. Hemen burada telefon var. 3, 2, 1 başlattım. Ay. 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 Doldu, doldu. Doldu şu anda ama arkadaşlar ya çok olmadı. Bakar mısınız? Bu challenge maalesef başarısız, başaramadım. Arkadaşlar diğer challenge'da krem sürmek. Yani krem açıp sürmek. Bunda süre yok. Çünkü gerçekten zor bir şey arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Açıyorum. Bu kolay. Arkadaşlar zor dedim de kolaymış yani. Biraz sürelim. Biraz da şuraya sürelim tontik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.